Oldu? Luka, Matta, Markos bölümlerinde de gördük ki bu Getsemani bahçesindeki yaşanan hadisede İsa, Meryem oğlu İsa Mesih her mümin insan gibi yeter ki Rab size bu kapıyı açacak bu ilhamı versin. Öyle şeyler isteyin ki ya istediğimiz her şeyin bize verileceğini söylüyor bu kutsal kitaplar. Ama ölçüyü bilmiyoruz. Onun isteklerini yerine getirip sen kitaplara iman etmeyeceksin. Ya Allah Teala işte biz niye, önümüzü niye açmıyor ya? Ya Allah'ın kitaplarına iman etmiyorsun. E ne alakası var canım, biz işte öyle bir şey yok. Allah'ın kitapları arasında ayrım gözetilmeyecek. Derhal bunun çalışmalara dahil edilecek. Oturulup yeniden Yunus Aleyhisselam'ı biz tanıyacağız. Yeniden Eyüp Aleyhisselam'ı tanıyacağız. Yeniden Süleyman Aleyhisselam'ı okuyacağız. Ya.